Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine geliyor baş belaları yemine. Yemleyeceğiz şimdi. Yeme koşuyorlar. Brrr, ya ya oy ya. Maşallah koyunlarımız güzel arkadaşlar. Yani etinde, tavuğunda, tavuğu falan hepsi yerinde arkadaşlar. Koyunların yemini bolca veriyoruz arkadaşlar. Koyunlar artık hamile. Koyunlarımız bir aya kadar yani kuzlamaya başlar. Biz de o yüzden yemini az işte dolgunca veriyoruz arkadaşlar. Bitti arkadaşlar. Sonu kaldı artık. Maşallah çok şirin koyunlar. Bu da emlik kuzumuz arkadaşlar. Çok şirin. Kerata. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bu da davar koyunumuz arkadaşlar. Bu davara da gidip geliyor bazen çok zaman.